Selam arkadaşlar, yeni bir aquaponics videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunun sebebi yeni gelişmelerin olmasını bekliyordum. Ve gelişmeler artık olmaya başladı. Şu anda sistem gayet güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Önce bir sistemi göstereyim, sonra da söylemek istediklerimi söyleyeyim. Siz de mutlaka ki İlk önce şunu söylemek istiyorum. Şöyle geniş açıdan alayım ki daha iyi görün. Gördüğünüz gibi hem growbed yataklarım ve hem NFT sistemlerim var. Yani hem boruda hem çakıl taşlarının içinde. İkisinde de marulların farkını görebiliyorsunuz. Aslında borulardaki diktiğim marullar daha hızlı büyüyordu. Horozum kümesten kaçtıktan sonra marullarımın tadına bakmış. Allah'tan ki sadece borudakileri yemiş. Yani tamamını yemiş. Ondan dolayı onları bazılarını yeniledim. Bazıları kökleri kaldığı için bıraktıydım. Tekrardan büyür diye. Büyüdüler de ama mesela şurada bir tanesi var. Karta kaçtı sanırsam bu. Ama ellemeyeceğim. Dursun bakalım şimdilik. Gördüğünüz gibi pepino fidesi hala yeşil. Ama geçen sene verim vermedi. Bir sene daha bir durduracağım bakalım. Eğer verim verecek mi vermeyecek mi diye. Bu arada altını sanırsam tırtıllar olmaya başladı. Yaprakları yemeye başlamış çünkü. Şimdilik bırakmayacağım. Burada iceberg marullarım var. Sarmaya başladı. 6 tane. Burada çilek fidem var. Çiçek dökmeye başlamış. Bunu da bugün gördüm. Şu anda 2 tane çiçeği var alttan. Yine kıvırcık marullarım. Burada deneme amaçlı 6 tane karnabahar fidesi dikmiştim. Şurada ilk karnabaharımız çıkmaya başlamış. Ben aslında şu en büyük olandan ilk önce ondan başlar diye tahmin etmiştim ama şöyle görüşe bakılırsa en küçüğünden başlamış. Bu da ilginç bir olay yani. Demek ki fidenin ne kadar büyüdüğüne bakmıyor yani. Şu anda sistemimde 13 tane balık var. 2 tanesi aşağı yukarı 1 kilo gibi. Diğerleri küçük, yani 200-250 gramlık bir balıklar. Yani şu anda güzel bir şekilde çalışıyor. Aslında kapalı bir sistem olsa sanırsam daha hızlı bir gelişim olacak. Ben bu fideleri biliyorsunuz ki 15 Ekim'de diktim. Şu anda 25 Kasım ve bu hale geldiler. Yani büyümeye daha bırakacağım. Üstünde kapatmayacağım şimdilik. Bu şekilde büyümeye devam etsin. Herhangi sormak istediğiniz yine bir konu olursa, yani cevaplayabileceğim bir konu olduktan sonra her türlü cevap atarım mutlaka ki.
Sistem güzel yani, çalışıyor. Herhangi bir problem de yok. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ha, biraz uğraştırıcı bir tarafı var. Yani günlük balıkların yemleri, bitkilerin kontrolü, vanaların suyun kontrolü, akması, yani bunları mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü tıkanmalar olabiliyor herhangi bir şey. En büyük sorun elektrik kesintisi. Yani elektrik kesintisinde mutlaka bir önlem almamız gerekiyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.